Sorudaki paragrafta rüzgar ve yağışlar arasındaki ilişkiden bahsedilmiştir. Daha sonra yağışların oluşmasını doğrudan etkileyen faktörler nelerdir diye bir soru sorulmuş. Buna göre de numaralandırılmış bu faktörlerden hangileri sorunun yanıtı olur diye de sorulmuştur. Birincisi, hava basıncı yağışların oluşmasında etkilidir. Toprağın yapısı etkili değildir. Sıcaklık etkilidir. Nem etkilidir. Buna göre de cevabımız C seçeneğidir. Sorudaki paragrafta bazı bitkilerin uzun gündüzlerde, bazı bitkilerin uzun gecelerde yetiştirilmesinin daha iyi olacağından bahsedilmiş. Bu görsel ve bilgiye göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A seçeneği, Kuzey Yarımküre'de yirmi üç Eylül'den sonra kısa gün bitkileri yetiştirilebilir. Bu doğrudur çünkü bu tarihten sonra gündüz süreleri gece sürelerinden daha kısa olacaktır. B seçeneği, Güney Yarımküre'de yaşayan biri yirmi üç Eylül tarihinden itibaren uzun gün bitkileri yetiştirebilir. Bu ifade de doğrudur çünkü bu tarihten sonra gündüz süreleri gece sürelerinden daha uzun olacaktır. C. Türkiye'de yirmi bir Mart tarihinde sonra ıspanak yetiştirilebilir. Ispanak uzun gündüz bitkisidir. Dolayısıyla bu tarihten sonra gündüzler gece sürelerinden daha uzun olacaktır. Bu da doğrudur. D seçeneği, Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Mart tarihinden itibaren kasımpatı yetiştirilmesi daha uygundur denmiştir. Bu yanlıştır. Kasımpatı uzun gece bitkisi olarak adlandırılırmış, bilinirmiş. Dolayısıyla bu tarihten sonra gece süreleri gündüz sürelerinden daha kısa olacaktır. Buna göre de cevabımız D seçeneğidir. Sorudaki bilgilerde iklim ile ilgili verilen bilgiler maviye boyanacaktır. Buna göre maviye boyanacak olan kutuların sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruluyor. Birincisi, Ankara'da yazlar sıcak ve kurak geçer. Bu iklim ile ilgilidir. Maviye boyuyoruz. Türkiye yarından itibaren alçak basıncın etkisi altına girecek. Bu hava olayıdır. Boyamıyoruz. Üçüncüsü, kaktüsler sıcağı sevdiği için çöl ve kurak bölgede yetişirler. Bu da iklimdir. Maviye boyuyoruz. Dördüncüsü, üç günden beri süren dolu yağışı ekili alanlara zarar verdi. Bu hava olayıdır. Bunu da boyamıyoruz. Bu durumda cevabımız B seçeneğidir. Sorudaki görselde L bölgesinden K bölgesine doğru rüzgarların oluştuğu görülmektedir. Bu olayla ilgili bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Birincisi, L bölgesinde hava yoğunluğu daha fazladır denmiş. Bu ifade doğrudur çünkü hava yoğunluğunun fazla olduğu yerde yüksek basınç olur. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına rüzgar oluşur. Doğrudur. iki. K bölgesindeki hava sıcaklığı L bölgesine göre daha yüksektir. Bu ifade de doğrudur.
Sıcaklığın yüksek olduğu bölgelerde yükseltici hava hareketleri olur. Sıcaklığın az olduğu bölgelerden buraya rüzgar gelir. Bu da doğrudur. üç. K yüksek basınç, L alçak basınç bölgesidir denmiş. Bu ifade yanlıştır. L yüksek basınçtır. dört. L bölgesinde havanın sıcak ya da soğuk oluşu iyi hissedilmez denmiş. Bu ifade de yine yanlıştır. Buna göre de cevabımız bir ve ikinin olduğu A seçeneğidir. Soruda iklim ve hava olaylarından bahsedilmiş. Yukarıda şema üzerindeki iklim ve hava olaylarının benzerlik ve farklılıkları yazılacaktır. Buna göre numaralandırılmış yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? İklim, baktığımızda klimatoloji bu yazılabilir, meteoroloji yazılamaz, günlük gözlemlere dayanır, yazılamaz. Dolayısıyla B seçeneğiyle C seçeneğini elemiş oluyoruz. Hava olaylarına baktığımızda üç numarada meteorolojidir, yazılabilir, günlük gözlemlere dayanır, bu da yazılabilir. iki numaraya baktığımızda ikisinin ortak özelliği A seçeneği günlük gözlemlere dayanır denmiş. Bu sadece hava olayları için geçerlidir, iklim için geçerli değildir. Dolayısıyla A seçeneğini de eliyoruz. Hava şartlarını inceler denmiş. Hem iklim hem de hava olayları hava şartlarını inceler, bu yazılabilir. Buna göre de cevabımız D seçeneğidir. Sorudaki paragrafta güneş ışınlarının gelme açısıyla gölge boyu oluşumu arasındaki ilişkiden bahsedilmiştir. Ömer'in yaptığı bu gözleme göre bilgilerinden hangileri doğrudur? Birincisi, güneş iki konumundayken güneş ışınları dikey yakın açıyla geldiği için gölge boyu en azdır. Bu ifade doğrudur. iki. Güneş bir konumundayken öğle vakti olabilir denmiş. Bu ifade yanlıştır. Öğle vaktinde güneş ışınları dike yakın açıyla gelir. Dolayısıyla gölge boyu çok az olması gerekir. Burada bir konumunda gölge boyu biraz fazla olmuş. üç. Güneş iki konumundan üç konumuna doğru ilerlerken güneş ışınlarının gelme açısı artar denmiş. Gelme açısının artması dike yaklaştığını gösterir. Bu durumda gölge boyunun azalması gerekir. Burada artmıştır. Bu da yanlıştır. Buna göre de cevabımız A seçeneğidir. Sorudaki paragrafta dünyanın güneş etrafındaki konumlarından bahsedilmiş. Bu görseli değerlendiren bir öğrenci aşağıdaki yorumlardan hangisini yapması beklenemez denmiş. A seçeneği güneş bu alanda kuzey yarımküreyi ve güney yarımküreyi eşit miktarda aydınlatır denmiş. Verilen ışınların açılarına baktığımızda bu doğrudur. Ve güneş bu konumda yer alıyorsa tarih yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül olabilir. Bu ifade de doğrudur.
C. bir ve üç alanlarına düşen güneş ışınları iki alanına göre daha dar bir alanda olduğundan daha çok ısınmaya sebep olur denmiş. Bu ifade yanlıştır. Burada en çok ısınacak olan yer iki numaralı bölge olacaktır. D. iki alanına öğle vakti konulan bir çubuğun gölgesi oluşmaz. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ekvatorda güneş ışınları dik açıyla geldiğinden gölge boyu oluşmaz. Bu ifade de doğrudur. Buna göre de cevabımız C seçeneğidir. Sorudaki paragrafta mevsimlerle ilgili bilgiler verilmiş. Daha sonra Ağustos ayında Adana'da öğlen sıcaklığının kırk bir dereceyi göreceğinden bahsedilmiştir. Buna göre Meteoroloji Müdürlüğü'nün çok sıcak olarak nitelendirdiği ayda dünyanın güneş etrafındaki konumu şekilde numaralandırılmış yerlerden hangisi gibi olabilir? Dünya üç numaralı konumdayken kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır ve Ağustos ayı vardır. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği olmalıdır.